Paylaşayım mı? Paylaşayım mı?
Paylaş abi, sıkıntı olmaz.
Tamam hadi. İyi günler. Oo. Evet, toplandı.
Abi Moto.80 değil mi? Abi videoda mı?
Videoda.
Abi herkese verir misin?
Çok vermem. Dur bir dakika test
Videodayım. Orada verek, orada.
Orada mı? Niye?
Abi videoda mısın?
Niye orada?
Abi sen orada ver çünkü orada birkaç kişi daha var.
Birkaç kişi daha var. Aha geliyorlar. Aha geliyorlar. Gelsinler.
Özgür gel. Ali abi gel. Ali abi.
Abi vereyim mi?
Az ver, çok verme. Egzoz var. Şikayet gelmesin sonra.
Abi
Az verin. En son verdirdiğimde pişman olmuştum.
Niye abi, ne oldu ki?
Çok vermişti çocuğun biri.
Ben vermiştim.
Dikkat et, dikkat et.
Yok yok abi.
Ateş atıyor, ateş.
Abi videoda mısın?
Abi çekiyor. Abi ben vereyim mi?
Çekiyor, az ver, çok verme. Yeter, ha şöyle ya.
Abi egzoz patlatsana.
Patlıyor zaten.
Oğlum kamera çekiyormuş.
Çekiyor, kayıtta. YouTube'da Ali Motovlog 80, Instagram kapandığından dolayı.
Abi.
YouTube mu?
YouTube'da şu an. Kaydı atacağım.
Paylaşacağım mı abi? YouTube'a paylaşacağım değil mi?
Abi abone olacağım.
Evet.
Abone Ali Motovlog 80 mi?
Abi ben aboneyim abi. Ben aboneyim abi.
Ben de
Doğrudur.
Abi kanalın ismi aynı mı?
ay.
Aynen aynen.
He tamam.
YouTube kanalını yeni açtım.
He.
Abi abone olacağız.
Abi abone oluruz.
Öyle konuşuyoruz abla. İyi ben bir isteğiniz var mı?
Yok abi.
Yok abi. Yok abi.
Abi ön kaldırsana.
Ön kaldırmayayım, sonra şikayet geliyor. Ama başka bir şey yapacağım. Söz. Ha. Geliyorum geliyorum. Ha. <laughs> Bir dakika. Abi ne çocuklarsınız ya. Şey gösteriyor mu? Hız mı bu?
Vites abi.
Vites mi?
Aynen.
Ha, bu çocuklar söyle, çocukları koşturmayak. Çocukların yanına varak ya, koşturmayak. Durun durun, ben geliyorum, ben geliyorum.
Abi arkana atsana. Abi. Abi arkana atsana.
Bir kere arkana atsana.
Abi motora binmedim. Abi ben. Abi yemin ederim sadece elektrikliye bindim bir kere.
Al oğlum Ömer. Dur lan dur. Ömer.
Selam olsun YouTube.
Lan arkama atayım atmasına da bir şey olmasın.
Yok abi.
Ya bir şey olmaz, beni at. Selam olsun YouTube.
Abi.
Abi ne olur.
Ya sus lan sen. Hayır.
Aranızda anlaşın, bir kişi, bir kişi.
Abi ben. Abi.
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 Taş kağıt makas
Abi.
Bir dakika dur.
yapın.
Yemin ederim bir kere bile binmedim.
Bir dakika dur. Salih'le ben. Salih'le ben. Salih'le ben. Salih'le ben.
Ya hayır.
Taş kağıt makas, taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Abi ama sonra
Bir. Hayır daha var, bunlar da istiyor. Bunlarla yap.
Abi bir dakika kamerayı çevirsene.
Şunlarla yap.
Abi bir dakika üçte biter.
Abi. Abi bir kere kamerayı çevirsene.
Üçte biter. Bekle.
Bir dakika ya. Bir kere.
Ya bir dakika üçte.
Selam olsun YouTube.
Taş, kağıt. Abi.
Beğeni iste ben, beğeni iste.
Taş, kağıt, makas.
Beğeni.
Bir.
150K beğeni gelsin.
O kadar
150.
Oğlum sonradan yapıyor.
gelmez mi? <laughs>
Abi bunu
Abi
Ya bunlarla hepsiyle yapacaksın, hepsiyle.
ya. Hemen gel.
Bir de biter, bir de biter.
Gel.
Ben
Hadi taş kağıt makas yapın.
Taş, kağıt, makas.
Yok sen hanginiz kazandı?
Taş, kağıt, makas.
Taş ben kazandım.
Sen kazandıysan aha bunu yapacaksın.
Taş, kağıt, makas.
Dur dur.
Abi ben bunu yendim.
İkiniz yapanacaksınız.
Abi bir dakika, bu sonradan yapıyor ki.
Hayır vallahi sonradan yapmadım abi.
Bu sonradan yapıyor abi. Ya abi ya.
Abi sen seç. Sen seç. Sen seç abi.
Abi bak.
Tek sıra olan, tek sıra olan.
Abi yemin ederim bir kere bile motora binmedim.
Tek sıra, tek sıra, tek sıra. Gözüm kapalı seçeceğim. Öyle değil, şöyle, şöyle. Yan, yan.
Abi ben bindim de. Oğlum adamı darlamayın.
Yan, yan, yan.
Yanlamasın.
Yan sıra, yan sıra.
Abi yemin
Heh.
Adamı
Şimdi şöyle.
ederim bir kere bile binmedim.
darlamayın ya.
Ben gözümü kapatacağım.
Abi olmaz.
Seçiyorum.
Sen de şöyle aralara kaynaş. Ben bilmiyorum artık kim olduğunu.
Abi bir kere bile binmedim ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yemin ederim.
Gel buradaki.
Anın yok lan şu.
Abi. Abi bana dedi.
Abi o geldi, o geldi.
Benim. Abi ben geldim. Hayır abi benim.
Sen mi geldin?
Abi hayır. Hayır beni seçti.
Al, hepinizi birer tur attıracağım, yeter.
Yes! Yes! Adamsın. 50K like geldi. Abi en son. 50K like.
Abi en son beni yap. En son bana.
Abi abi.
Abi o zaman ben abi.
Biriniz bilsin.
100 abone.
Salih bir dakika dur. Bir dakika dur.
Abi ilk önce beni yap.
Bir dakika dur. Salih seçsin kim bineceğini.
Abi en son.
Sırasıyla, sırasıyla.
En son sen misin? Bir dakika dur.
Tamam. Abi ben sonra Melih.
Kimse bilmesin. Sen seç. Melih. Tamam.
İşte bu.
Tamam. Egzoza basma.
Sonra ben.
Benden tutun.
Hayır.
Abi.
Melih kimi seçerse ondan sonra.
Şuna bas.
Ondan sonra Melih kimi seçerse.
Melih beni seçmezsen seninle küserim. Buna 50K like gelsin.
Gelsin hadi.
Abiye tut.
Ben buradan tut, oradan değil bak.
Ebesinin de şeyi ama.
Karnımdan tut.
50K like arkadaşlar.
Tamam, siz de abone olun bak.
Bundan sonra Melih seçiyor.
Tamam abi abone olacağız.
Abi olacağız.
Şöyle, heh, sarıl.
Abi 100 tane abone.
Abi.
Tamam, geldi mi fotoğraf çekileceğiz.
Hız yapmayacağım bak. Yavaş bak. Yavaş. Sıradaki.
Abi ben, Melih ben, Melih ben, Melih Abi ben lütfen.
Melih.
Seninle beraber
Sırasıyla artık kimin neresi?
Melih. Nereye?
İnternet kafeye gittik seninle beraber.
Melih ben.
Adamsın lan.
Arın sen kimi seçeceğini biliyorum Arın.
Arın sonra.
Arın öyle olsun size. Bak
Uy.
Aile bu kimin ailesi?
Arın.
Bir şey demesin bak.
Arın. Abi bir şey Arın.
Tamam ben de tutun.
Ahmet seçsin bak.
Bak hız yapmıyoruz düşersiniz diye.
Ben istemiyorum. Hayır ben istemiyorum. Arın. Arın. Arın kim?
Şey, aranızda anlaşın işte.
Arın kim? Arın.
Bir dakika dur.
Hayır. Ben.
Ömer bin Ömer, ondan sonra Eymen'i seçin.
Beni seçeceksin tamam mı aslanım?
Sonra Eymen sen de beni seç.
Eymen. Tamam.
Eymen sen beni seç.
Hayır beni seçeceksin.
Abi adamsın abi.
Eymen
Eymen gel.
Abi ben.
Bana.
Ben de tutun.
Abi kaskın çok iyi.
Oğlum çok iyi lan.
Sıkı tut benden. Bak herkese şu aradan dönüyorum ben.
Ayşe.
Yarın da buraya gelebilir mi?
Abi şu
Gelirim. Gelmeye çalışırım öğleden sonra.
Eymen beni seç.
Tamam.
Eymen kimi seçiyor?
Abi Ali Efe.
Abi, abi
Ali Efe.
Tamam.
kaskını bir çıkarır mısın?
Beni seç Eymen. Eymen.
Yok kalsın.
Ali Efe.
Eymen abi çok merak ediyoruz yüzünü.
Ali Efe.
İlerleyen zamanlarda kız düştü lan.
Sen beni seçeceksin tamam mı?
Abi. Abi onun kardeşi.
Geliyor. Abi. Sen beni seçeceksin tamam mı?
Abi ne zaman göstereceksin?
Abi.
Lan o